O'yes İnşaat Akbük. Herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Akbük merkezinin 1600 metre yukarısında Kazıklı Yolu dediğimiz yerde çok güzel, muhteşem bir site içindeyim. Burası daha öncelerden tanıtmıştık. Satışlarımız olmuştu. Beğendiğiniz, eminim sevdiğiniz bir site. 13.200 metrekare arsa içinde toplam 57 tane yazlığın ve 2 tane de kafeterya alanının olduğu bir alan arkadaşlar. Çok güzel böyle sosyal tesislerimiz var. Büyük geniş bir yüzme havuzumuz var. Hemen havuzun başında bir güzel bir havuz barımız var. Şurada bir oturma alanımız var. Barbekü alanları, piknik alanları var. Beyefendiler orada tavla oynuyorlar. Ana giriş kapımız hemen bu tarafta. Geniş büyük bir güvenlik ofisimiz var. Özel şifreli kapıdan geçiyorsunuz. Aidatlarımız arkadaşlar 650 TL şu an için. 7/24 güvenliğimiz mevcut. Bahçıvanlarımız mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi çocuk parkı alanları var. Var da var. Gerçekten yok yok burada. Havuzun altında giyinme odaları, duşlar vesaire her şey mevcut. Evet. Sanırım 2008-2009 yılında tamamlandı. Kat mülkiyetli, yapı denetimli, iskanlı, hiçbir problemi olmayan yer. Burada müstakil villalarımız da var. Kendine ait yüzme havuzları olan bitişik nizamlar da var. Aynı zamanda şöyle sıralı bir şekilde villalarımızın olduğu alan da var. Ben size hemen şu kapısı açık olan evimi tanıtacağım. 2+1 ama yani 3+1 gibi çok güzel büyük geniş bir terası var. Drone'da göreceksiniz. Yukarıdan muhteşem görünüyor site gerçekten. Evimin fiyatı arkadaşlar 3 milyon 300 bin TL. Pazarlık payımız da var. Evet. Havuz başında güzel de bir manzarası var. Konumu da çok güzel. Hem denize bakıyor hem havuza bakıyor. Ormanda hepsi bir gördüğünüz gibi ayaklarımızın altında. Evet. Mehmet abi de harıl harıl bir şeyler yapıyor ama çalışıyor. Evet, bakın bu yan tarafı böyle birazcık restore ettiler. Siz de bunları yapabilirsiniz. İşte bunlar da düşünülerekten şöyle güzel bir pazarlık yapabiliriz arkadaşlar. Bakınca bağ oluyor, görüyorsunuz. Bizim de giriş kapımız böyle. Bize ait güzel böyle bir veranda alanımız var. Hemen şöyle girişimizi yapalım. Burada Şöyle bir alan mevcut. Buraya küçük böyle bir ikili masa sandalye bile atabilirsiniz. Şöyle de göstereyim. Hemen havuzun başındayız arkadaşlar. Konum güzel. Fiyat da günümüzün şartlarına göre bana öyle çok da yüksek gelmedi. Papilerimizi çıkartalım, öyle girelim. Benim kaçak gene hala Ankara'da olduğu için çekimleri kendim yapıyorum. İnşallah bu yıl içinde gelir. Bir gidiyor gelmiyor. Allah kavuştursun diyelim. <laughs> Evet. Hemen girişte sol tarafta güzel bir antre alanımız var. Böyle bir o zamanın standartlarında bir duşakabin ama bu duşakabin yenilenmiş belli. Lavabomuz ve şurada da bir tane bir WC'miz var. Burada banyo 1. Hemen girişte arkadaşlar bir tane ebeveyn banyolu şöyle bir yatak odamız var. Bakın burası çok güzel geniş. Arkada harika büyüklükte bir balkonumuz var. Şöyle devam edelim. Bu arada sizler de piyasayı takip ediyorsunuz. Bilmiyorum neler düşünüyorsunuz. Biz artık çekimlere biraz ara verdik çünkü o kadar çok fiyat güncelliyoruz ki yetişemiyoruz. Bazen de işte bunlar gibi hesaplı yerler geliyor. Fiyatı da makul arkadaşlar. Şu an 50 metrekare 2+1 dairenin fiyatı oldu artık 3 milyon TL. Evet. Burası ebeveyn banyolu yatak odamız. Girmememin sebebi arkadaşlar hani portföyümüz yok değil. Gerçekten çok zengin bir portföyümüz var. Herkese, her keseye göre fazlasıyla yeterli portföyümüz var. Güveniyoruz o konuda kendimize ama işte şimdi bir tane bir ilan girip ardından 2 gün sonra fiyat güncelleyince hem siz kızıyorsunuz hem de biz mağdur oluyoruz. Sizlere karşı mahcup oluyoruz. Onun için ben biraz beklemeyi tercih ettim. Evet, şöyle bir aşağıda şöyle bir alanımız var. Burasını işte buradan bahsediyorum ben. Burası dev gibi böyle bir alan. İki tane böyle berjer konulmuş karşılıklı. Bilmiyorum, burayı böyle ufak bir oturma alanı olarak kullanabilirsiniz. Burada bir güzel bir banyomuz, pardon WC'miz var. Şöyle göstereyim. Şu alan da bayağı geniş. Bakın şöyle ben geri geri bir gideyim. Şöyle devam edelim. Evet. Burası yani aslında 3+1 diye hesaplayabiliriz. Buraya isterseniz yatak, döşek her şeyi atın. Oturma grubu koyun, televizyon ünitesi koyun. Güzel olur. Şurada bir ufak bir şeyimiz var. Bizle alakalı değil arkadaşlar. Evimizin yanının yanındaki evde bir su basmış. Kendileri de burada yokken bayağı da bir yükselmiş su seviyesi evin içinde. O yan tarafa ve buraya geçmiş. Evet, burası da koğuş kalk diye bağırıp böyle Herkesi dipçik gibi dizeceğiniz, tesbih gibi dizeceğiniz bir oda. Kocaman. Tam 40 metrekare arkadaşlar burası. Evet. Şaka değil, 40 metrekare bir yatak odası var aşağıda. Gerçekten çok büyük. Bahçe katının hizasındayız bakın. Gayet güzel ve o kadar serin ki havalar da baya baya bir ısındı. Artık yani yaz geldi diyeceğiz ama Türkiye'nin her yerine öyle bir yağmur yağıyor. Akbük'te yani nemin olmadığı yerde son zamanlarda nemden artık biz de şikayet etmeye başladık. Havalar ısınınca, yağmurlar durunca eminim o hızlı bir şekilde kesilecek. Evet, şimdi bodrum katımızı gösterdik, zemini. Burası giriş katımızdı. Şimdi yukarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Salonumuz da burada. Değişik bir proje. Salon yukarıda. Girişte yatak odası, ebeveyn banyolu, artı bir banyo orada. 2 banyo, 3 WC 2 banyo. Burada güzel geniş şöyle bir açık mutfak alanımız var. Aslında bu evin içinde inanın siz de misafirlerinizle çok rahat edersiniz. Konum harika. Güzel, gene burada bir balkonumuz var. Full böyle havuz cepheli. Şansımıza da bugün havuzda kimse yok. Rahat çekim yaptık. Kimseyi rahatsız etmeden güzel oldu. Evet. Büyük bir mutfak. Burası da tam 30 metrekare arkadaşlar. Balkonla birlikte 45 metrekare sadece salon kullanım alanınız var. Evet, büyük bir böyle koltuk takımlarımız, berjerimiz, televizyonumuz, klimamız. Bu eşyalar hep böyle kalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz her şey burada kalacak. Eşyalı olarak 3300 pazarlık payımız da var. Hemen şuradan çıkalım. Şimdi ev labirent gibi. Bakın burada büyük geniş bir balkonumuz var. 6 kişilik bambu masa sandalyemiz var. Şu zeytini bakın şöyle üstten biraz tıraşlarsanız burada çok güzel aslında komple bir neredeyse koyun bayağı bir 4'te 2'sine hakim bir alan var. Buradan da böyle güzel zeytin toplarsınız tık tık.
Evet. Şöyle devam edelim. Dedik çekimlere ara verdik. Bir de bizi gene kızdırıyorlar, küstürüyorlar arkadaşlar. Gerçekten artık böyle sitem ediyorum bazen, gene böyle boğazımıza geldi yani. Müşterilerimizin bize yaptıkları haksızlıklar, yanlışlar karşısında artık böyle ev sahiplerine de kızar oldum. Yani sattığımız, gösterdiğimiz evi bizim arkamızdan 1,5-2 ay sonra tekrardan bir araya gelip satmışlar, almışlar. Sırf bize komisyon vermemek için böyle yalan yanlış şeyler yapıyorlar ama tabii hiçbir şekilde iki cihanda da hakkımızı helal etmiyoruz. Bu dünyada tabii ki hep alacaklı olmayacağız. Öbür tarafta da alacaklı olalım ki günahlarımız bizlerin de çok tabii ki. Evet. Olmasın, kesinlikle olmasın. Çocuklarımın hakkını ben helal etmiyorum. Bitti. Burada çok güzel bir teras alanımız var arkadaşlar. Burayı isterseniz kapatabilirsiniz. Kış bahçesi yapabilirsiniz. Bir oda daha yapabilirsiniz. Bu evi yani 4-5 odaya çıkartabiliyorsunuz. O kadar mümkün. Ortadan böyle yarım olarak şöyle hemen hemen bir 20 metrekaresinin üzerini kapatmışlar. Bunu isterseniz ilave yaparsınız, genişletirsiniz. Bu arada oradan da deniz manzarası çok güzeldi. İşte şöyle biraz boya işleriniz var. Ev sahibimiz ablamız işte uğraşamıyor bunlarla. O da kendisinin başka bir evi daha var. Orada oturuyor. Burayı da artık Erkancığım dedi hani boş kalmasın, satalım dedi. Biz de bizden almıştı zaten burayı da. Gene biz değerlendiriyoruz, evet. Şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Lütfen hak yemeyelim, hak da yedirmeyelim. Evet, bir emlakçı olarak söylüyorum. Bizleri de inşallah böyle Allah iyi ev sahipleriyle, hayırlı müşterilerle karşılaştırsın. Sizleri de en iyi hayırlı danışmanlarla karşılaştırsın arkadaşlar. İkimiz için de bu çok önemli bir şey. Bilmiyorum. Ben ama kendime her şekilde güveniyorum. Sözümün de arkasındayım. 21 yıl burada boşuna emek vermedik. Evet. Görüşmek dileğiyle drone görüntüleriyle sizleri şöyle bir baş başa bırakayım. Bir seyredin. Bu evimle ilgileniyorsanız sol alt köşede numaram yazıyor arkadaşlar. Tam böyle bir proje evi. 3+1 diyelim evimize. Aşağıdaki o salon bölgesiyle birlikte ama dediğim gibi buraları kapataraktan bakın şöyle örneğin çoğu kişi yukarıları böyle kapatıyor. Siz de kapatabiliyorsunuz. Hakkınız var.
Ve ön cephede olduğunuz için de çok güzel de bu terastan deniz manzarası var. Buraya da rahatlıkla ve rahatlıkla iki oda çok rahat çıkıyor. Ama benim size tavsiyem şuraya bir oda yapın. Bu tarafı da böyle oturma grupları falan yapabilirsiniz. Evet, görüşmek dileğiyle. Akbük'ten herkese selamlar, saygılar.
Kanalımızı ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. 21 yıllık tecrübe ve güven ile kazandırmaya devam ediyoruz. O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul ailesi olarak size mesajımız, lütfen hayallerinizi ertelemeyin. Emlak sektöründe en doğru adres O'yes Emlak.